Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Finans Zamanı başlıyor. Evet, bugün konuşacağımız şirket Panelsan. Biliyorsunuz uzun bir süredir ayı sezonundayız, yani düşüş sezonundayız. Bu tarz sezonlarda ne oluyor? Değerli şirketler, yatırım yapan şirketler hiç beklemediğimiz fiyatlara geliyor. Belki geçen sene veya ondan önceki senelerde işte X bir şirket bu fiyata gelse evimi barkımı satıp alacağım dediğiniz şirketlerin çoğu o fiyata geldi ve hatta daha da aşağılara bile gelen şirketler var ama kimsenin aldığı yok. Niye? Düşüşte alım cesaret ister ama bu da gerçekten zenginliğe giden yolda ve borsada başarıya giden yolda en büyük önem atfeden olaylardan biri. Yani şirketlerin fiyatları düşükken alabilmek bu noktada çok çok önemli. Yani bu psikolojiyi yönetmek kolay değil ama bu psikolojiyi de yönetemiyorsanız, tepe tepe tavan tavan giderken alıyorsanız bu işte bir terslik var. Burada da yatırımınızı sorgulamanız lazım. Ama ve lakin şimdi şirket düşmüş diyelim 100 liradan 20 liraya. Ben bu şirketi alacağım ama temelini bilmem lazım. Yani temelini bilmeden sadece teknik grafiklere bakarak, yani fiyat hareketlerine bakarak bir şirketi almak kolay mı? Kolay değil. İşte o gerçekten deli cesareti. Ama temelini bilip bu şirket ne yapıyor, yatırım yapıyor mu, ihracat yapıyor mu, bunları bildikten sonra bu şirketi yatırım yapıp yapmamanız bence o saatten sonra cesaret değil, tamamen artık sizin borsa görüşünüzle alakalı. Yani tren uçarken mi binmek yoksa düşüşteyken mi binmek daha mantıklı veya yere konduğundan binmek, uçak yere konduğunda mı? Tabii ki en mantıklısı yere konduğunda binmek ama hiçbir zaman dibin dibini bulamayız ama %50 ve sonrası düşüşlerde artık ufak ufak kademeler temelini beğeniyorsak şirketin bana her zaman mantıklı gelmiştir. Evet, şirketimizin şimdi birkaç özelliğine bakalım. Daha sonra temel grafiklerine bakacağız. Yani özet gelir tablosu, sermaye artımları, temettüler, takas analizi ve en son tekniğine bakıp videoyu bitireceğim. İkinci 500 büyük sanayi kuruluşu listesinde 155 sıra yükselerek 194. sıraya yerleşmiş şirket. Evet, burada ürünlerini görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şirketin yatırımcı sunumuna bakıyoruz Eylül 2024 yılında. Bakın, Asya, Avrupa ve Afrika kıtasında 30'dan fazla ülkeye ihracat yapmış bir şirketten bahsediyoruz ki Asya'da da yatırımları var. Birazdan ona da geçeceğiz. Burada kronolojik olarak tarihçesini vermiş. 2004 yılında kuruluş var ve devamı geliyor. Burada bakın 2023 yılında 81 bin metrekare yeni arsa yatırımı var. Bu da çok önemli. Yeni arsa yatırımı ne demek? OSB'de alınan bir arsa yatırımı yeni fabrikanın geleceği anlamına geliyor. Bu da nedir? Şirketin büyümesi anlamına geliyor.
Evet, üretim kapasitesi ve Ar-Ge ofislerine bakıyoruz. 142.540 metrekare toplam fabrika alanı var. 26.000 metrekaresi kapalı alan, 116.000 metrekare açık alanı var. 7 adet tamamlanan proje var. Prototip laboratuvar alanları mevcut. Ar-Ge merkezleri var. Eskişehir Teknik Üniversitesi ile TÜBİTAK'ın ortak yürüttüğü işbirliği kapsamında onaylanmış Ar-Ge merkezi mevcut. Bakın burada da ürünleri görüyoruz. Cephe panelleri, çatı panelleri, aşağı doğru indiğimizde EPS ürünler yatırım grubu, tamamlayıcı ürünler, yani bunların birbirine bağlanmasını sağlayan vesaire. Satış kanallarını vermişler, hangileri olduğunu. Finansal tabloları daha sonra siteden bakacağız arkadaşlar. Burada bakmayacağım. Ama genel olarak tabii finansal tablolar özellikle bu tarz resesyon dönemlerinde biraz sıkıntıya giriyor. İhracat ve net döviz varlığı pozisyonlarına baktığımızda ihracatta %29'luk bir artış olduğunu görüyoruz. Sürdürülebilirlik uygulamalarına bakacağız şimdi. 2024'ün ikinci çeyrek verilerine göre kullanılan enerjinin yaklaşık %50'si çatı GES sistemlerimizi sağladık demiş şirket. 2024 yılı ikinci çeyrek içinde GES enerji üretimiyle 364 ton karbon sera gazı salınımının önüne geçtik. Bu da çok önemli. Karbon sera gazı salınımının azalması demek şirketin yarın öbür gün karbon konusunda ekstra vergilere uğramamasını, hatta belki karbon satışıyla da kazanç elde etme ihtimalini artırıyor. Peki gelecek yatırım planı neymiş? Yeni Ankara fabrikamızın inşası devam ederken tesislerimizin tamamlanmasıyla birlikte tüm enerji ihtiyacını karşılayacak kapasitede güneş enerji sistemleriyle enerji üretimini hedefliyoruz demişler. Peki enerji verimliliği, mali etkin ve su yönetimi, burada da yapmış oldukları tasarrufları anlatıyorlar. Sürdürülebilirlik çok çok önemli arkadaşlar. Bundan sonra dünyayı kirleten her şirketin yani önünde ekstra vergiler, ekstra sıkıntılar çıkabilir. Özellikle bu ülkeler geliştikçe bu baskılar, daha doğrusu baskılar demeyelim de olması gereken bir şey. Bu yaptırımlar daha da artacaktır. Yani bugün bir Çin mesela en fazla dünyayı kirleten ülke Çin. Sonra Amerika, sonra ne bileyim Hindistan'dır diye tahmin ediyorum. Yani sanayi ne kadar fazlaysa dünyayı kirletme oranı o kadar yüksek. Ama ve lakin bakıyorsunuz gelişmişlik seviyesi yüksek Avrupa ülkelerinde bunlar çok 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 önemseniyor. Ama Çin gibi, daha Hindistan gibi ülkelerde çok fazla önemsenmiyor. İşte bu tarz ülkelerde de önemsenme artacak çünkü bunların ihracat kanalları da Avrupa ülkeleri. Avrupa ülkelerinde de artık ürünlerin üzerine işte şu şekilde üretilmiştir, şu kadar karbon salınımı yapılmıştır gibi etiketler yapılmaya başlandığı için bu da ne olacak? Tüketicinin bu ürünü almamasını sağlayacak ve bir yerden sonra mecburen ne yapacak bu tarz firmalar? Özellikle Uzak Doğu Asya için konuşuyorum. Bu tarz firmalar da bir yerden sonra mecburen sürdürülebilirlik politikalarına uymak durumunda kalacak.
<coughs> Evet, Ankara Polatlı'daki fabrika yatırımı 650 bin metrekare taş yünü panel günlük tek vardiya üretim kapasitesi, tek vardiya üretim pardon günlük değil. 1 milyon 250 bin metrekarede poliüretan panel kapasitesi var. 2023'ün ikinci çeyreğinde ne yapılmış ona bakıyoruz şimdi. Makine ekipman siparişi verilmiş olup ön ödeme yapılmış. 2023 yılının son çeyreğinde de ilave fabrika inşaatı tamamlanmış. 2024 yılında ise fabrika inşaatı ve makine ekipman montajı tamamlanarak deneme üretimine başlanacak. Akabinde ana üretime geçilmesi hedefleniyormuş. Evet, peki aşağı doğru gittiğimizde şimdi neler var? Kazakistan'da bir fabrika yatırımı var. Kazakistan'da kurulacak üretim tesisinde İtalyan ve Güney Kore menşeli taş yünü, poliüretan kombi, sandviç panel hattı ile ilave çeşitli ek makine yatırımı planlanıyor. Burada da üretim kapasiteleri aynı arkadaşlar. Şirketin %49'u Panelsan'ın, %51'i ise YDA İnşaat Sanayi Ticaret AŞ'nin olacakmış. 2025 yılının ikinci yarısında fabrika inşaatının tamamlanması, makine ekipman ve teslimatlarının yapılarak üretime başlanması bekleniyor. Yani 7-8 ay sonra üretime başlanması bekleniyormuş. Arsa yatırımını burada 81 metrekareyi söylemişler. Bakın hemen fabrikanın arkasında büyüme hedeflerimizi destekleyecek stratejik bir konumda yer almaktadır diye de belirtmişler. Teşekkürler diyor. Biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen Panelsan'a bir de tablolar halinde bakıyoruz. Şimdi tablolara baktığımızda genel durum iyi değil. Bakın %72 net dönem karı azalması var. Esas faaliyet karı %55 azalmış. %31 satışlar azalmış. %3'lük öz kaynak erimesi mevcut. Borçluluk azalmış. Bu güzel en azından. Ödenmiş sermayesi düşük 75 milyon. FK biraz yüksek. Piyasa değeri bölü defter değeri iyi. FK niye yüksek? Çünkü karlılık azalmış. 9.81 öz kaynak karlılığı var. 40.66 kaldıraç oranı, 1.50 cari oran. Peki karnesine bakalım hemen. 6'da 6 borçluluk büyüme 6'da 1, karlılık 6'da 0. Hocam bu kadar yatırım var, şey var. Niye bunlar böyle değil? Çünkü resesyon dönemindeyiz. İlla ki bu işler düzelecektir arkadaşlar. Önemli olan şirketlerin yatırım yapması. Şirketin %48.57'si yatırım fonlarında, emeklilik fonları ikinci sırada. 3 aylıkta yatırım fonları Citi emeklilik fonları satıyor. Alanlar Bank of America İş Yatırım ve Gedik Yatırım. Aylık yabancı takasında son 2 ay yabancının aldığını görüyoruz. Peki fonlarda durum ne? 859 bin lot çıkış yapmış. 6 fondan 5 fona geriliyor. Şimdi ne yapalım? Bir de kısaca bir tekniğe bakalım. Hem videoyu ufak ufak tamamlayalım. Ama ondan önce bir gelir tablosundan yurt içi yurt dışı satışlarına bakacağım. Evet, yurt dışı satışları artsa da yeteri miktarda değil. Bu Kazakistan fabrikasından sonra bu noktada güzel gelişmeler olacaktır ve maliyetler çok yüksek. Yani satış maliyetleri çok yüksek. Ar-Ge harcamaları zayıf. Bunların biraz daha artmasını ben temenni ediyorum. Dedikten sonra Investing'e geçiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Investing'de bir işbirliği anlaşmamız var. Bizim Finans Zamanı Pro aşağıda kodumuz mevcut. Bu kodla alışveriş yani Investing'den üyelik alanlar ne oluyor? Belli bir indirime sahip oluyor. O yüzden bunu da sizlere belirtmiş olalım. <coughs> Investing Pro 1 ve 2 yıllıktan özellikle. Evet, şimdi mali duruma baktığımızda Investing Pro'dan burada da gerçekten çok detaylı özellikler var. Bir şirketi incelerken ben bakıyorum ama videolarda çok bazen her detaya giremiyoruz çünkü ne oluyor? Video çok uzamış oluyor. O yüzden her siteden ayrı ayrı faydalanıyorum bu noktada. Mali durum, makul performans 5 üzerinden 2 demiş. Göreceli değer 3.14, nakit akışı 2.95, 2.17 büyüme, fiyat momentumu 1.97, karlılık sağlığıysa 2. Peki arkadaşlar, şimdi gelelim işin teknik boyutuna. Bakalım teknikte burada bir Fibonacci çekmişiz. Fibonacci sonucunda ne görüyoruz? 33.28'de kuvvetli bir desteği var. 786 Fibonacci desteğinde. Bakın bu bölgede şöyle baktığınızda bir yükseliş trendinin olduğunu ve bu yükseliş trendinin bozulduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bir de orta uzun vadede bakalım, haftalıkta bakalım durum ne? Haftalıkta MACD daha yeni al vermiş arkadaşlar. Bakın bu önemli. Yani MACD'nin al verdiği noktalar daha yeni, yani 2 hafta olmuş al vereli. Onda da zaten çok fazla bir yükseliş şu an için gerçekleşmemiş. Peki dolar bazlı durum ne? Dolar bazlı da bakıp videoyu tamamlayacağım. Evet, dolar bazlı da MACD daha 2 hafta oluyor al vereli. Dolar bazlı da düşüş gayet yüksek. Bakalım şöyle. %65 oranında düşüş var dolar bazlı. TL bazlı düşüşe bakmadık. TL bazlı da bir bakalım. Evet, tam daha detaylı grafik alayım diye günlüğe çevirdim. Evet, TL bazlı da %62 oranında bir düşüş yaşamış şirket. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.